Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size siyah zeytinden sele zeytini yapacağız. Aynı zamanda salamura zeytini de yapacağız. İki çeşit zeytin tarifi vereceğiz size. Üçer kilo yapacağız. üç kilo zeytinimiz var. Bunları önce güzelce bir yıkayacağız. Sele yapacağımız zeytinler biraz kıvırcık olması lazım sele için. Kıvırcık zeytin yaparsanız çok güzel netice alırsınız. Bir önce bir yıkayalım. Zeytinlerimizi yıkadık. Şöyle sofra bezimizin üzerine diziyoruz. Islaklığını almamız lazım. Zamanınız varsa kendiliğinden kurutun. Zamanınız yoksa benim gibi peçeteyle de böyle suyunu alabilirsiniz. Suyunu aldıktan sonra bundaki amaç ıslak kalmasın da tuzumuz çabuk erimesin, yavaş yavaş kendi haliyle, doğal haliyle erisin diye. Kuru olması iyidir. Tabii ki ilaç kalıntıları da üzerinde kir, toprak oluyor. Yıkamanız daima sağlık açısından iyidir. beş litrelik pet şişemiz var. üç kilo zeytin tam beş litre tam geliyor. Biz de öyle yaptık. Doldurmaya başlıyoruz. Önce sele olarak yapacağımız, kuru sele yapacağımız zeytini hazırlayacağız. üç kilo zeytinimizi beş litrelik pet şişeye doldurduk. Şöyle yüz milimlik bir çay bardağı tuz ilave edeceğiz. Tuzu çok yüklerseniz tansiyondan ötürü yiyemeyebilirsiniz. yüz milimlik bir çay bardağı yeterlidir. Şöyle bir huni koyalım ağzına ve tuzumuzu döküyoruz. Üstten biraz açıklık kalmıştı. Birkaç zeytin daha üstüne koyacağım. Boşluk kalmasın. Kapağını sıkı bir şekilde kapatıyorum.
Kapağını hiç açmıyorum. iki gün arayla mutfak tezgahında bulunsun. iki gün arayla ara sıra alın. Şöyle çevirin. Çünkü tuzlar eriyecek. Tuz eridikten sonra dibi su olacak. O suyu sürekli bütün zeytile, zeytinlere temas ettirin. Ve ne zaman ki şöyle şuralara kadar, yani yarıdan biraz aza kadar su biriktiği zaman şöyle dibinde iki üç santim kalacak kadar bırakın, gerisini dökün. Bir seferlik dökerseniz yeterlidir. Dibinde biraz su kalsın ki o onun can suyudur. Bu sistemi iki üç günde bir sallamaya devam edin ve kırk beş elli gün arası zeytininiz yeme yapıyor. Tabii ki ara sıra kapağını açın, zeytine göre değişir. Ne zaman tatlılaştıysa o zaman zeytiniz olmuş demektir. Evet, bunu bir kenara bırakıyoruz şimdilik. Salamura için aldığımız üç kilo zeytinimizi de yıkadık. Onu da kurutalım. Salamurayı da şöyle beşlik bir petimiz var. Buna dolduracağız. Zeytinlerimizi petlerimize doldurduk. Şimdilik salamura zeytinimiz için bir su bardağı tuzumuz var. iki yemek kaşığı kadar toz şekerimiz var. Bir çay bardağı elma sirkemiz var. Biz şimdilik tuzumuzu döküyoruz. Şekerimizi de ilave ediyoruz ve sirkemizi de ekliyoruz. Kapağını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Evet, iki üç gün arayla bunu da zaman zaman böyle çalkalıyoruz. Fazla da hırpalamayın, böyle narin narin. Bu da tam altmış gün. Hiç kapağını açmıyorsunuz, suyunu almıyorsunuz. altmış gün sonra, yani iki ay sonra zeytininiz yeme yapacaktır. Bunu da böyle afiyetle tüketirsiniz. Kuru seleye biz sadece tuz ilave ettik. Salamuraya hem tuz hem sirke hem de şeker ilave ettik. Bir tanesini kırk beş elli günde, bir tanesini altmış günde yeme yapacak. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.